Herkese merhabalar. Deneyen Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle altıgen bir motif yapımını anlatacağım arkadaşlar. Ortası şu şekilde çiçek desenli. Güzel, hoş bir motif. Battaniye yapımlarında kullanabilirsiniz. Yapımını anlatmaya başlıyorum. Pembe bir iple anlatacağım sizlere. Öncelikle sihirli halkamızı yapıyoruz. 3 tane zincir çekiyorum. Pardon, 4 tane. İkili trabzan yapıyorum bir tane. Bir zincir. Bir zincir, ikili trabzan olacak şekilde 12 tane. Bu şekilde halkanın içerisini dolduruyoruz. Bir zincir, ikili trabzan. Bu şekilde sonuna kadar gelelim. Evet, 11 tane yaptım. Şu an 12.yi yapıyorum. Sonuna geldik. Sihirli halkamızı iyice sıkılaştırıyoruz. Bir zincir çekip ilk üçlü çektiğimiz zincirin, dörtlü çektiğimiz zincirin üçüncü zincirine batıyoruz. Şu şekilde birleştiriyoruz. Şimdi burada şu şekilde bir zincir çektiğimiz kısma geçiyoruz. İpimizi oraya sabitliyoruz. 3 zincir çekiyoruz. İkili trabzan yapacağız. 3 tane ama üçünü bir çekeceğiz. Bu şekilde. 2 zincir. Tığımızın üzerine doluyoruz. Bir zincir çektiğimiz boşluğa 3 tane ikili trabzan yapacağız ama üçünü bir çekeceğiz. Bu şekilde. 2 zincir. Boşluğa batıyoruz. İkisini bir alıyoruz. İkisini bir alıyoruz. İkisini bir alıyoruz ve üçünü birden çekip kapatıyoruz. Bu şekilde bir zincir çektiğimiz bütün boşlukları dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, ikinci sıranın son kısımlarına geldim. 2 zincir. Hepsini bir. 2 zincir.
Bu şekilde. Yine 2 zincir çekiyoruz. İlk oluşturduğumuzun dibine, pardon, tepesine batıyoruz, birleştiriyoruz. Şöyle bir sonraki boşluğa geçiyoruz. Burada da ipimizi birleştiriyoruz. Şimdi burada 3 zincir çekiyoruz. Aynı boşluğa 3 tane ikili trabzan. Bir zincir, bir sonraki boşluğa 2 tane ikili trabzan, sonra 2 zincir. Yine aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Yani şu şekilde 3 tane ikili trabzan, bir zincir, 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan aynı boşluğa şu şekilde olacak. Bir zincir, bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan. Şu şekilde. Bir zincir, 2 tane ikili trabzan, 2 zincir, aynı boşluğa 2 tane ikili trabzan. Yani bu iki tane zincir çektiğimiz şu kısımlar bizim köşelerimizi oluşturuyor. Şuralar köşeler, şurası da kenar. Bir zincir, bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan. Bu sırada bu şekilde ilerleyecek. Bütün boşlukları sırasıyla üçlü, 2 trabzan, 2 zincir, 2 trabzan şekilde yapıp sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, sıranın sonuna geldim. Son kısmı yapıyorum. Bir zincir, bir sonraki boşluğa 2 tane ikili trabzan, sonrasında 2 zincir, 2 tane ikili trabzan olacak şekilde köşemizi oluşturacağız. En son birleştirme kısmına bir zincir çekiyorum. İlk başta çektiğim 3 zincirin tepesine batıp şu şekilde birleştiriyorum. Motifimiz bu şekilde. Altı köşeli. Bir sonraki sırada da 3 zincir çekiyorum.
Yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzan oluşturuyorum. Trabzan oluşturuyorum. Boşluğa da bir tane trabzan yapıyorum. Ve aynı şekilde buralara trabzan yapacağım. Köşeyi de göstereceğim. Daha sonrasında sıranın aynı şekilde gittiğini göstereceğim size. Evet. Köşe olan kısma bir trabzan yaptım. Bir tane daha trabzan yapıyorum. Yani köşe olan kısma iki trabzan yaptım. İki zincir çekiyorum. Bir trabzan daha yapıyorum aynı şekilde aynı boşluğa. Daha sonrasında boşluğa değil de alttaki trabzanın tepesine batıyorum. Trabzanların tepesine batıyoruz. Boşluklara bir trabzan. Bu şekilde sıranın sonuna kadar gelelim. Evet, son sıranın da sonuna geldim. Köşelere, köşe boşluğuna iki tane ikili trabzan, iki zincir, aynı boşluğa bir tane daha ikili trabzan ve bir alttaki trabzanın tepesine batıyoruz. Köşeler bu şekilde oluyor. Son trabzan ve şurada 3 tane zincir çektiğimiz yerin tepesine batıyoruz. Kapatıyoruz. İlmeğimizi çekiyoruz. Bu şekilde altıgen motifimiz bu şekilde. Yapımı oldukça kolay, keyifli. Bir sonraki videomda birleştirmeyi de göstereceğim arkadaşlar. Nasıl birleştirebiliriz? Battaniye olarak nasıl yapabiliriz? Bu şekilde. Bence güzel bir altıgen bir motif. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı sakın unutmayın. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.